Güya iktidar. Çocukları suç çetelerinden, cinsel istismardan, ekonomik istismardan, şiddetten, uyuşturucudan korumayı beceremeyenler, çocukların olmadığı ortamda dans edip şarkı söyleyen kızlara, sözde çocukları olumsuz etkiliyor gerekçesiyle ağız dolusu hakaret edip alakasız maddelerle soruşturma açtırıyorlar. Güya iktidarlar. Taciz, tecavüz ve şiddet endişesiyle hava karardıktan sonra evinden çıkamayan, defalarca şikayet ettiği faili maktulü olan, ekonomik ve sosyal hayatta ayrımcılığa maruz kaldığı yetmiyormuş gibi başarılarında dahi takdir edilmeyen kadınların mutluluğunu, huzurunu falan geçtik, güvenliğini dahi sağlayamıyorlar. Güya iktidarlar. Özgürlük, güvenlik, adalet, eğitim, sağlık, ulaşım, iletişim. Bir devletin varlık sebebi olan hizmetlerin hepsine parası olan herkesin rahatça ulaşabildiği ama paraya yakın çevrelerinde küçük bir azınlık dışında kimsenin ulaşamadığı bir sistemi sürdürmek için insanüstü gayret gösteriyorlar. Asgari ücret açlık sınırının altında. Diğer ücretler asgari ücretten hallice. Yıllarca emek veren, dirsek çürüten, okuyan, yazan ama dürüstçe işini yapan herkes yoksulluğa hapsedilmiş. Nerede çete, mafya, çarçakal tip varsa, nerede yolsuz, hırsız, rüşvetçi varsa bir eli yağda, bir eli balda. Ekonomi politikasından anladıkları yalnızca deli dumrul vergileri salmak ve tefeci faiziyle borçlanarak rezerv doldurmak. Güya iktidarlar. Enflasyon, büyüme, kalkınma hedeflerinin hiçbirini hiçbir zaman tutturamadılar. Tutturamadıkları bu hedeflerdeki sapmanın çeyreğini herhangi bir esnaf yapsa, ertesi gün benden bir cacık olmaz deyip tası tarağı toplar, dükkanı kapatır. Bunlar %50 faizi ısmarlama veriler açıklayan istatistik kurumuna hesaplattıkları %30 enflasyonu ve %40'a yaklaşan geniş tanımlı genç işsizliğini ellerinde tuttukları %90 medya gücüyle yaptıkları propaganda ile başarı diye yutturmaya çalışıyorlar. Güya iktidarlar. Yangında acizler, selde acizler, depremde acizler ama afet sonrası rant dağıtımında inanılmaz mahirler. Küresel ısınma, çevre falan desen konuyla hiçbir alakaları yok. Doğrudan kendilerine ya da yandaşlarına servet transfer edemeyecekleri her türlü teknolojiye, inovasyona yabancılar. Büyük ihtimalle zekanın her türlüsü gibi yapay zekadan da nefret ediyorlar. Ama oy getireceğine inanırlarsa yapay zekayı kullanıp sahte videolarla seçim propagandası yapabiliyor veya devletin kasasını sonuna kadar açıp uzaya astronot falan gönderebiliyorlar. Güya iktidarlar. Ehliyeti liyakati bitirdiler, sadakatle bağlılarla neye ellerini atsalar berbat ediyorlar. Kurumları çürüttüler, devletin her kurumu, her kuruluşu pul pul dökülüyor. Güya iktidarlar. Binlerce yıllık siyasal düşünceler tarihi birikimini bir günde tersine çevirdiler. Tüm yetkileri hesap sorulması fiilen imkansız olan tek bir kişide topladılar. Kuvvetler ayrılığını, demokratik devleti, laik devleti, sosyal devleti ve tabii hukuk devletini de ortadan kaldırdılar. Hukuku katlettikleri yetmedi, toplumun hukuk kültürünü ve adalet inancını da yok ettiler. Güya iktidarlar.
Zaten akademisyenlerin, doktorların, mühendislerin, hülasa tüm nitelikli beyinlerin umutlarını yok edip yurt dışına kaçırmışlardı. Üniversitelerin sayısını arttırıp, içini boşaltıp, mezunlarının umutlarını yok edip onları üç harfli marketlere ya da kuryeliğe mecbur etmişlerdi. Son kertede ve tüm bunlardan daha vahim olarak demokratik sistem içindeki son muhtemel rakipleri olan muhalefeti de ortadan kaldırarak toplumsal umudu da bütünüyle yok etmeye çalışıyorlar. Güya iktidarlar. İktidar olmak ile muktedir olmak farklı kavramlardır. İktidar genel anlamda bir bireyin yahut bireyler topluluğunun kendi istekleri doğrultusunda rızaları olup olmadığına bakmaksızın diğer insanların davranışlarını etkileyebilme, yönlendirebilme veya denetleyebilmesi, toplumu yönetme, yönlendirme gücü anlamına gelir. Muktedir ise bir şeyi başarmaya, yapmaya, gerçekleştirmeye gücü yeten anlamına gelir. Bir iktidar örneğin ekonomiyi düzeltemiyorsa, çocuğu, kadını, genci, yaşlıyı yani yurttaşı koruyamıyor, onların refahını sağlayamıyorsa, gazeteciyi, akademisyeni, üniversite öğrencisini hapishanelere tıkıp çetelere, suç örgütlerine, hatta adi suçlulara bile cezai yaptırım uygulayamıyor, adli kontrole dahi hükmedemiyorsa, dış politika meselelerinde yurt içinde şahin, yurt dışında güvercin oluyorsa, halka vaat edecek bir şey kalmayınca akla ve vicdana sığması mümkün olmayan önerilerle terör örgütü elebaşından medet umup zaten bitmiş terörü bitirme taahhüdüyle hiçbir sonuç alınamayacak suni gündemler yaratarak toplumsal rıza üretmeye çalışıyorsa, o iktidarın muktedir olduğunu kim iddia edebilir?